Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Rengarenk Aşk YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un çok güzel fotoğraflarını topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.